Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi beş, on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihine göre R S I değerlerine baktığımız zaman, R S I osilatör değerlerine baktığımız zaman arkadaşlar, hisselerde aşırı alım bölgesinde olan hisselere şöyle hemen bakalım. Şimdi bakın aşırı alım nedir ne değildir onu hemen anlatalım. Bakın ilk önce e, R S I'yi anlatalım. Relative Strength Index diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi e, şöyle kapanış değerlerindeki periyodun bir önceki kapanış değerleriyle karşılaştırılarak hesaplanan arkadaşlar kısa ve orta vade trendin yönü hakkında öngörüde bulunmayı sağlayan bir osilatör arkadaşlar, onu söyleyelim veya indikatörü diyebiliriz. Fiyat grafiği ile R S I arasındaki uyumlu bir görünüm var, onu söyleyelim. R S I indikatörü kısa süre tepki vermesinden dolayı zaman zaman fiyatlardan önce hareket ettiği görülebiliyor. Bundan dolayı bizim için arkadaşlar en çok kullanılan indikatörlerden bir tanesidir. Şimdi buradan baktığım zaman referans değerleri otuz ile yetmiş değeri arasındadır. otuz referans değerinin altındakiler al sinyali arkadaşlar verme ihtimali olabilen ama e, aşırı satım bölgesindeki hisseler. Yani ne demek? E, gereğin teknik olarak gereğinden fazla satılmış hisse demek. yetmiş değerin üzerindekiler de arkadaşlar aşırı alım bölgesini ifade ediyor. Bunlar da sat sinyali e, verebileceğini arkadaşlar, yani trendin aşağı yönlü dönebileceğini ihtimal dahilinde söyleyebiliyor arkadaşlar. Bakın bunlar hep olasılıktır. Onu söylemekte fayda var. Şimdi bakın otuz ve yetmiş değerleri ama burada bizim yaptığımız videoda daha yüksek değerler. Genelde seksen beş üzerine biz bunu baz alıyoruz ve aşağıda da yirmi altını arkadaşlar baz alıyoruz. Yani buradaki değerler aşırı alım ve aşırı satım bölgesindekinin en uç noktaları olarak değerlendirebileceğimiz bölgeler. Bu anlamda baktığımız zaman Mobiltel'in arkadaşlar değeri doksan iki nokta yetmiş, yani aşırı alım bölgesinin arkadaşlar yetmişin çok çok üstünde. Turex'e baktığımız zaman doksan bir virgül otuz sekiz aşırı alım bölgesinin üstünde. Gezinomi seksen yedi virgül elli, Batı Söke'ye baktığımız zaman seksen beş virgül otuz yedi şeklinde sıralanmış arkadaşlar. Yani bu dört tane hisseye özellikle doksan üzerinde olan Turex'te Mobiltel'i biraz dikkat etmeniz lazım. Eliniz tetikte olsun arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Çünkü yani bunların dönüşleri biraz bazen muhteşem olabiliyor. Onun için de can yakmasını da çok istemem açıkçası. Ama diyorum yükselmeyecek demiyorum arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Tedbirinizi alın. Orada kendinize bir stop loss noktası koymanız da her zaman faydanızdır. Yani cepteki para arkadaşlar giden paradan daha iyidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.